Cem Yılmaz son gösterisini yapmış. Eleştirileri dinledik. Yani Tarık Toros var. YouTube'da sürekli haber yapıyor her gün. Ben ondan dinledim abi eşimle beraber. Cem Yılmaz'ı bu geçen süre içinde geldiği noktada gösterisinin eskisi kadar sinerji yaratmadığını söylemiş. Genelde bu izlenim varmış. Yani bu arada bir pot kırmış Cem Yılmaz. Sevgilisi 38 yaşında mı neymiş? İşte yaş konusu olmuş. <laughs> Cem Yılmaz da 38 yaşındaki kadınları tiye almış ama biraz dili sürçmüş bence. Yani faka basmış. 38 yaştan bahsediyor. Zaten ölmüş diyor. Vay be. Yani büyük pot kırmış dostlar Cem Yılmaz. Abi 38 yaş ve üzeri kadınlara ölmüş muamelesi yapmış ya. Artık kadınlar ayağa kalkmış tabii. Ya bir de bizim ülkede şöyle bir şey var bak. Cem Yılmaz 38 yaş üzeri kadınlara ölü muamelesi yaptı ya, o kesin bence hesaplayamadığı bir doğaçlama hatasıydı. Ama şimdi millet bize bayılıyor ya birini linç etmeye. Bak tamam abi, adam hata yapmış yani ama şimdi linç ediyorsun. Düne kadar her türlü izleyip güldüğün, rahatladığın adamı yerin dibine batıracak şekilde linç ediyorsun, kötülüyorsun, işte ayaklanıyorsun. Belki kadın grupları işte Facebook'ta olsun, diğer sosyal medya platformlarında olsun kadın grupları ona böyle isyanlarda bulunmuştur. Halbuki abi herkes hata yapmaz mı yani? Niye? Bizdeki bu linç kültürü niye? Birine kin nefret kusmak bizde moda abicim. Vallahi moda bizde. Ben de bunu kınıyorum abicim. Birine kin nefret kusmak bizde moda. Herkes bayılır birini yermeye. Ulan.